Değerli katılımcılar, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile Sakarya Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği Fıkhi Değerlendirmeler Işığında Katılım Fonları ve Birim Değer Çalıştayı'na hoş geldiniz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Sayın Mehmet Ali Akben, başka bir programla çakışmasından dolayı bugün çalıştayımıza katılamayacaklar. BDDK adına açılış konuşmalarını yapmak üzere BDDK Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed Cedid'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli öğretim görevlileri, saygıdeğer katılımcılar, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu ve Sakarya Üniversitesi aracılığıyla düzenlenen Katılım Fonları ve Birim Değer Çalıştayı'na hoş geldiniz diyorum başta. Herkesin bildiği üzere Türkiye 2001 yılında bir finansal krizden geçti. Bu finansal krizde kurumumuzun ve finansal piyasanın aldığı aksiyonlar çerçevesinde dünyaya 2008 yılında başlayan finansal krizlerde ülkemiz etkilenmeden, daha doğrusu az bir etkilenmeyle yoluna devam etmesini başardı. Tabii bu 2001 ve 2008 ve sonrası dünyada meydana gelen krizlerde finansal piyasalar ve finansal ürünler sorgulanır hale geldi. Bu sorgulamalar çerçevesinde hem ülkemizde hem de uluslararası arenada faizsiz bankacılık bir çözüm olabilir mi? Bir alternatif olarak bu krizlerden etkilenmenin önünde bir engel olabilir mi diye derin çalışmalar içine girildi. Tabii ki burada faizsiz bankacılık modeli ele alınırken faizsiz bankacılık modelinin kendi içinde hem reel sektörle eşgüdüm halinde olması, kişilerin hak ve sorumluluklarını koruması, spekülasyona ve risklere maruz bırakmaması sebebiyle diğer alternatif finansal yöntemlere göre avantajlı yanları bulunmakta. Bundan dolayı faizsiz finans sektörü ülke ekonomisine istikrar getirecek bir araç olarak görülmekte. Tabii ki ayrıca faizsiz finans sistemi dediğimiz bizim katılım sistemi ülkemizin kalkınmasına önemli katkıları olacağını değerlendirdiğimiz bir sistem. Bunun için bu alanda hem kurumumuz hem de ilgili paydaşların faaliyetleri doğru planlaması gerekiyor. Bu faaliyetleri yaparken de bütün paydaşlarla beraber bir araya gelerek tüm ilgili taraflarla istişare edilmesi gerekiyor.
BDDK olarak faizsiz sistemle ilgili çalışmalar aslında 2013 yılında Kızılcahamam'da Türkiye Katılım Bankaları Birliği ile beraber düzenlenen çalıştayla beraber başladı. Bu çalıştay sonrasında çıktılarla beraber 10. Kalkınma Planı programına ayrı bir eylem maddesi olarak faizsiz bankacılık, faizsiz finans sistemi hakkında ayrı bir eylem maddesi girdi. Bu çalıştaylar sırasında edindiğimiz bilgi ve tecrübelerden diyebiliriz ki bizim bütün paydaşlarımız, yani bunlar bankalarımız, kamu otoriteleri, hükümetimiz, bunların hepsi aynı heyecanla ortak bir çerçeve etrafında buluşup doğru kararları, doğru adımları atmalı ki biz hedeflediğimiz, yani 2025, 2023 hedefinde beklediğimiz oranlara ulaşabilelim. Bununla ilgili olarak da hükümet tarafında Faizsiz Finans Koordinasyon Kurulu kuruldu. Bu Faizsiz Finans Koordinasyon Kurulu'nda da bahsettiğimiz tüm paydaşlardan doğru bilgilerin, doğru aksiyon adımlarının aktarılmasıyla bu hedeflere de ulaşılabileceği öngörülüyor. Diğer taraftan faizsiz sistem dediğimizde sadece bankalar bizim için yeterli görülmemekte. Bununla beraber sermaye piyasası araçları, sigortacılık alanında da gelişmeler buna ilave edilmeli ki biz faizsiz sistemden ülke ekonomisine beklediğimiz katkıyı elde edebilelim. Aslında biz buna faizsiz finans ekosistemi diyoruz. Yani ülke olarak bunu başarabilirsek ülkemizin kalkınmasında, refahında bunları da yerine getirmiş olabileceğiz. Tabii ki biz hem bu çalışmalarımızda hem de kurum olarak yaptığımız diğer tüm çalışmalarda ilgili diğer paydaşlarla, bu akademisyen olsun, sektörün kendisi olsun ya da millet temsilcileriyle sürekli görüş alışverişi içinde biz bu işleri yapıyoruz. Katılım bankacılığı özelinde de geçtiğimiz haftalarda Borsa İstanbul ve İstanbul Teknik Üniversitesi de beraber gerçekleştirdiğimiz yatırımcılarla bankaların bir araya getirilmesi ve 3 gün Sakarya'da düzenlenen konferanslarla burada akademisyenlerden ve paydaşlardan gelen feedbackler ışığında önümüzdeki mevzuat düzenlemelerinde bunlardan faydalanıyor olacağız. Tabii katılım bankacılığında bir diğer yaklaşımımız da merkezi danışma heyetinin oluşturulması. Yani sektörde yer alan tüm ürünlerin gerçekten İslam fıkhına uygun, hepsinin tek bir standart altında toplanıyor olması ve bunun uygulayıcıların da buna uygun hareket edip etmediğini belirleyecek bir yapıyı kurmak. Merkezi bir yapı kurarken ilgili bankalar içinde de Banka içi bir otoritenin olması gerekiyor. Bu danışma kurulu aslında hem çıkan ürünleri onayını verecek, bir taraftan da bu sistemlerin denetimi, aslında bir nevi teftişini yapıyor pozisyona gelecek. Tabii bu bizim önümüzdeki projeksiyonumuz, hedefimiz kurum olarak. Tabii bunları verirken son zamanlarda yaşanan gelişmeleri de rakamlarla aktarmak gerekirse son 10 yılda yaklaşık 15 kat büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. 2014 yılında 2.1 trilyon dolar olan aktif büyüklüğü 2020 yılında 4 trilyon dolara ulaşması bekleniyor dünya genelinde. Ülkemizde de rakamlarla belirtmek gerekirse aslında 2005 yılında bankalardan katılım bankacılığına dönen sistemimiz son 10 yılda şube sayısı 4 katına yükselmiş, personel sayısı da 3 katına yükselmiş durumda. Önümüzdeki 10 yılda da bunun aynı ivmeyle devam edeceğini, hatta yapılacak ek çalışmalarla bunun ivmesinin arttırabileceğimizi düşünüyoruz. Tabii bugünkü çalıştayımızın konusu katılım fonu ve birikim şeyi. Katılım hesabı sayısı da şu an itibariyle 6.8 milyon müşterisi var Türkiye'de. Bu da yaklaşık Türkiye nüfusunun %8'ine tekabül ediyor. Bu %8'e tekabül eden müşteri portföyünün katılım hesaplarındaki işlemlerle alakalı bugünkü çalıştayda ilgili sunum yapan arkadaşların ortaya koyacağı hususların hepsi daha sonra bizim çalışmalarımızda girdi olarak kullanılacak. Bu vesileyle çalıştayımızda tebliğ sunan, müzakereye katılan ve katılımlarıyla buralarda istifade etmeye çalışan arkadaşların hepsine teşekkür ediyor. Çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Muhammed Cirit Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerine plaket takdim etmek ve arzu ederlerse selamlama konuşması yapmak üzere Ziraat Katılım Bankası Genel Müdürü Osman Arslan Bey'i kürsüye davet ediyorum.